Bugün sizinle birlikte yapay zeka ile attığınız yorumlardan şarkı yapacağız. Biliyorum çok yaratıcı bir içerik oldu. Pazar günü yaptığımız yayında da yine size Suno A I'yi anlatmıştım. Yine aynı teknikte, aynı taktikle yorumlarınızdan bir üstten bir aşağıdan farklı farklı yorumlardan yorumlarınızı alıp size bunlardan şarkı yapacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hadi başlayalım. İlk önce ekranda gördüğünüz gibi mesela şöyle en altlara doğru gidelim. Buradan bir şarkı, bir şey alalım. Mesela en alttan bu yorum bulduk. Bunu yapıştırdım. Alta ineceğim. Böyle bir ortalara bir yerlere gidelim. Böyle rastgele, yani rastgele gidiyorum. Bunu aldım. Alta indim. Böyle gideceğim. Ben bu işlemi birazcık yapacağım. Siz buraları hızlandırılmış göreceksiniz. En son yorumumuzda teşekkür ederim olanı seçtik. Yorumunu alamadığım arkadaşlar olmuştur. Belki iki defa aldığım arkadaşlar olmuştur, bilmiyorum. Şimdi buraya bir tane de stil girelim. İlk şarkımız ne, neyle yapsak? Bir tane yaptıralım ya da bilmiyorum. Duruma göre bakarız. Ya bu sıralar hip hop, drill falan, trap bunlar moda. Belki bunlar olabilir ya da ne olabilir düşünüyorum. Bu iyi olacaktır ya, eğlenceli olabilir. Böyle bir tane hip hop deneyelim. Ama böyle doksanların hip hop'u mu olsun ya ya da yeni nesil hip hop drill olsun. YouTube şarkı diyorum. Tamamen bakın saçma sapan sözler yani, dediğiniz yorumlar saçma değil tabii ki ama saçma sapan şeyler girdik ve bir tane şey yaptık. Hani ne hece ölçüsü var ne bir kafiye var, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi şu an üretiyor. Bakalım dinleyeceğiz birlikte ne çıkacak. Evet, ilkini dinleyelim.
Formuna maalesef uymayabilir bunu. Bahçeyi yaparak da yapabilirsiniz. Abi nasıl o bu videoyu altta alıyoruz. Instagram'a gidiyor zaten, linkte yazıyor. Neden kodu okuyorum ki? İyiymiş kanki. Yeter abi, yeşil araç gibi videoları nereden
Çok çok anlaşılır bir şey değil. Farklı deneyelim.
Bazı ekran kartlarına maalesef uymayabilir bunu Win Rüvin Avgici yaparak da yapabilirsiniz. Abi nasıl bu videoyu alta alıyoruz. Instagram'a gidiyor zaten, linkte yazıyor. Neden kod okuyalım ki? İyiymiş kanki. Kat. Abi yeşil araç gibi videoları nereden bulabiliriz? Ah şu paralar. İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum. Videosu CapCut atılır, sağ olun hocam, işime yarayacak bu video, teşekkür ederim.
İyi gibi. Drill'i silip sadece hip hop yapacağım. Hatta rap yapalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şimdi bir de onu dinleyelim. İlki çok iyi üretmedi aslında yani. İkincisi biraz daha iyi gibiydi ama aslında bu aldığımız yorumlar işte verse, e, nakarat falan gibi ayırsak çok daha iyi şeyler çıkartır ama ben burada yapay zekanın kendi başına neler yapabildiğini göstermek istiyorum size. Güzel, tatlı bir başlangıç. Kameram düşüyor arada aşağıya doğru. Kusura bakmayın.
Bazı ekran kartlarına maalesef uymayabilir bunu Win. Arçı yaparak da yapabilirsiniz. Abi nasıl olur videoyu altı alıyoruz. Instagram'a gidiyor zaten, linkte yazıyor. Neden kodu okuyalım ki, iyiymiş kanki. CapCut. Abi yeşil araç gibi videoları nereden bulabiliriz? Ah şu parolalar. İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum. Video nasıl CapCut atılır? Sağ olun hocam, işime yarayacak bu video. Teşekkür ederim.
Altta çalan müzik şahaneymiş bu arada. Ya şu, şu kısım alınıp ayrıyeten bile kullanılabilir. İkincisine bakalım.
Ya bazı ekran kartlarına maalesef uymayabilir bunu Win. Artı yaparak da yapabiliriz. Abi nasıl olur videoyu altı alıyoruz. Instagram'a gidiyor zaten, linkte yazıyor. Neden kodu okuyalım ki, iyiymiş kanki. CapCut. Abi yeşil araç gibi videoları nereden bulabiliriz? Ah şu parolalar. İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz, paramı geri istiyorum. Video nasıl CapCut'a atılır? Sağ olun hocam, işime yarayacak bu video. Teşekkür ederim.
Güzel. Bu beat konusunda kendini bayağı aşmış. Bu arada bir, bir kamerada kendime bir buraya bakıyorum arkadaş, deli gibi ettim kendimi. İleri saralım.
Sağ olun hocam. Ya video nasıl CapCut'a atılır? Sağ olun hocam. İşim
Evet, bunun geri kalanı ve tamamını videonun sonunda dinleyebilirsiniz. Videolu şekilde sözlerini gösterdiği şekilde koyacağım. Böyle de bir videonun sonuna geldik. Yani çok e, yaratıcı bir fikir değildi belki ama en azından siz de Suno A I kullanarak bazen gerçekten profesyonel anlamda işler için, bazen de arkadaşlarınızla komik şarkılar yapmak için kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca aşağıda gördüğünüz kullanıcı adıyla beni tüm sosyal medya üzerinden takip edebilirsiniz. Görüşürüz.
Ya bazı ekran kartlarına maalesef uymayabilir bunu Win. Artı yaparak da yapabiliriz. Abi nasıl olur videoyu altı alıyoruz. Instagram'a gidiyor zaten, linkte yazıyor. Neden kodu okuyalım ki, iyiymiş kanki. CapCut. Abi yeşil araç gibi videoları nereden bulabiliriz? Ah şu parolalar. İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz, paramı geri istiyorum. Video nasıl CapCut'a atılır? Sağ
Olun hocam, işime yarayacak bu video, teşekkür ederim. Ya video nasıl CapCut'a atılır, sağ olun hocam. İşime yarayacak bu video, teşekkür ederim. Video nasıl CapCut'a atılır, sağ olun hocam. İşime yarayacak bu video, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.